Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah arkadaşlar. Evet, bu sabah e, kalktım. E, camide bu, bugün e, günlerden Perşembe Yasin programımız vardı. E, Yasin'e gittim geldim arkadaşlar. Ondan önce evlerimi derledim, topladım, düzenledim. Okuyacaklarım vardı, onları okudum. Rabbim kabul eylesin. E, camimize de gittik, hayrımızı aldık. Giderken de yine elhamdülillah dualarımızı e, yaparak, e, okuyarak camiye kadar gittik elhamdülillah. Oradan arkadaşlarla geldik. E, birlikte yürüye yürüye. E, sonracığım eve geldim arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir günümüze başladık. Hayırlısı. Güneş de ne kadar güzel veriyor. Tam da yüzüme geldi. Şöyle bir gideyim dur. Heh, tamam, şöyle yapayım evet. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle biz e, iki gün bir yufka yaptık bahçemizden. E, dün çok yorgundum inanın, bir gerçekten böyle bir e, şey koştur koştur yaptığımız için hava çok rüzgarlıydı, çok soğuktu. E, burada değil arka taraftaki bölümde yaptığımız içinden e, iki gün yufka yaptık, gözleme yaptık, makarna yaptık. Onları sizlere sonra çekerim inşallah. E, güzeldi. Allah aşkına olsun. Bir Can Tabak kardeşimle Arzu Fidan kardeşim vardı. Birlikte beraber yaptık böyle gülüşe arkadaşlar, komik, eğlenceli. Çok güzel geçti elhamdülillah. Şimdi biraz lık yaptım ben. Gözleme de yaptık tabii ki bu arada. E, beş kilodan da gözleme yaptık arkadaşlar. Paylaştık tabii ki bunu aramızda. E, yine yapacağım inşallah. Ta e, şey etmiş değilim. Sacımın şeyini yaptım yani. Çok güzeldi. E, Allah razı olsun verenden de. E, öğretilmiş saçmış zaten. Zorlamadı bizi. Bir de hemen böyle iki üç odun atıyorsunuz. Hemen ısını veriyor. Benim eski sacım çok şeydi böyle. Hemen ısınmak bilmezdi. Bayağı uğraştırıyordu beni. Yani onu ısıda bunu bilmem için en azından yarım saat sürekli odun atmam gerekiyor içine. Ama bu öyle değil. Böyle bir iki üç odundan hemen ısını veriyor. Ee, çok güzel elhamdülillah. İnşallah Rabbim güle güle kullanmak nasip etsin arkadaşlar. Bu şekilde günümüze başladık. Şimdi e, öğlen namazı oldu. Artık günler çok kısa biliyorsunuz. E, artık günler kısaldı. E, alışverişe gideceğiz eşimle. Biraz renkli havuzuna dolaşmaya gideceğiz. Eksiklerim var. Çamaşır tozu gibi. E, çamaşır böyle renkliler için filan sıvı deterjan filan almam lazım. Arkadaşlar eşimle şimdi birlikte çıkacağız. Ee, oradan sonra da Özge aradı. Anne bu akşam bana gelin bir birlikte beraber burada yemek yiyelim diye. Ee, bakın orada diktiğim çiçekler ne kadar güzel duruyorlar. Bir tane de şu köşeye alacağım inşallah. O oraya olmadı. Ee, bakın çiçek ne kadar renk veriyor eve. Bayılıyorum ya inanın böyle. Ee, o bu kadarcık şey bile oraya bir görünüm veriyor yani. Ee, Özge de dediğim gibi arada anne akşam bana gelin birlikte burada yemek yiyip çay içelim diye. Oradan doğru muhtemelen direkt oraya geçeriz arkadaşlar. Bakalım çarşılarda ne olacak, ne gidecek, birlikte gezelim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Çıkıyoruz dışarı. Eşim arabayı beni bekliyor. Şu çöpleri boşalttılar. Şimdi boşalanları tek tek yıkamam lazım. Bunlar ikisi boşaldı bu hafta. E, dün ıslattığım zamanım olup da yıkayamadım. Alo.
Zaman olup da yıkayamadım ama inşallah artık e, yarın yıkarım. E, şurada çiçek öyle kalmış. Onu ellemedim arkadaşlar. Ama bunları artık yarın yıkarım inşallah. Şuraları güzel, otlarını güzel temizlemiştim geçen günü. E, şurada bir elmam hala duruyor. Annem yerim ben onu. E, kıyıp da kopartamıyorum, dursun orada. Gördüğünüz üzere Necdet Bey arabada. O da konsolosluğa gitti geldi bugün. Bakın şurada şunun içine semizotuna bakar mısınız? O kadar güzel böyle genişlemiş ki burada. Ama şu an böyle şey e, tohumlar için ellemiyorum onu. Tohumlar dökülür. O da oradan bitmiş olur arkadaşlar. Onun için ellemiyorum. Bakın ne kadar güzel orada çiçek gibi, sarması gibi. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim. Sinirli Necdet Bey'in yanına oturalım.
Yo, hiç de sinirli değilim ben.
Necdet Bey çok sinirli bugün.
Yo, hiç alak hiç al
Evet sinirlisin, sinirlisin. Ben sinirlisin dersem sinirlisin Necdet.
değilim.
<laughs> Değilim diyor.
Nerede nereye gidiyorsun şimdi kızım?
Ee, Renk havuzuna gidiyoruz.
Lütfen uç.
Ee, Pala Zentrum mudur nedir? Pala Zentrum mu?
Kale West.
Palavest'miş. İsmini bile bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli gitmediğim için. Ee, bakalım giderler şöyle bir dolaşacağız bakalım. Şöyle bir hava alalım dedik. Birlikte çünkü geldi geleli hiçbir şey doğru düzgün bir, bir yere gitmedik yani. Ee, eşim zaten geldi geleli sürekli çalışıyor. Ben de biliyorsunuz camilerdeydim çoğu. Ee, işte kendimize göre de işlerimiz oluyor evde. Gelenimiz gidenimiz oluyor bu arada sürekli. Biz bir yerlere gidiyoruz derken günler geçiyor arkadaşlar. Evet, çarşılara geldik. Şu anda geziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Almanya'nın meşhur dükkanına geldik. Seun'da. Kışlık kabanlar gelmiş.
Kaç paraymış bu?
Kaç para derken
doksan seksen dokuz doksan dokuz.
seksen, doksan, doksan euro. Ha şöyle kazaklar var bakın, tunik gibi. Tunik zaten. Tunik gibi derken beyaz uzun var. Şöyle şeyler var. Yarım kabanlar var.
Girişiyle bu ilgimi çekti.
yüz otuz euro.
Ha, maşallah yüz otuz euro o da. Hep örgü şeyler gene gözde bu sene. Kazak, hırka.
Hı?
Şöyle bakın tunikler, beyaz, krem. Hep bu açık renklerde moda bu sene. Şu hırka güzelmiş on dokuz doksana. Evet bakın bu hırka güzel gerçekten de.
on dokuz doksan itibaren.
İtibaren derken üzerine on dokuz doksan yazıyor Necdet.
Ya o on dokuz doksan bak üstüne ne?
on dokuz doksan yazıyor. Yani uzun hem hırka hem de güzel kullanışlı yani. Siyah rengi de var. Ama şu mavi rengi hoş bence. Güzel. Bir denemek lazım. Çizme bakıyorum kendime. Evet. Şöyle siyah tunikler var. Hep yine şişirme ceketler moda. Hep şişirme. Şöyle değişik değişik tunikler var. Ha, bakın şurada yarasa kolu. Yarasa kolu bir kazak. Daha ben kızken böyle şeyler vardı. Penye tişörtler vardı. Yarasa kolu derdik biz onlara.
Yine şöyle sade düz bir tunik var. Tabii ki bunlar küçük beden arkadaşlar. Bayağı bir küçükler. otuz sekiz. Şöyle var şurada. Güzelmiş aslında. otuz beş olur.
Evet, annem sizlere bugün çekim yapıyordur. Ee, yani ben açılış yaptım dedi. Sen de hani devam e, çekebildiklerini çek dedi bana. Ben bugün evimde bayağı bir derin temizlik yaptım. Camlarımı falan sildim tekrar. Bakın mis gibi oldu camlar. Camlarım bayağı bir kötü olmuştu. Ondan sonra her yerin güzelce tozunu aldım. Şöyle yatak odasının falan tozunu aldım. Buranın da camını sildim. Bütün kilimleri kaldırdım. Böyle tozlarını alıp güzelce sildim. Ee, annem gel şimdi biliyorsunuz ki <laughs> şurada uzanmıştım, yorganım var. Orayı dikkate almayın. <laughs> Birazcık üşüdüm. Ee, annem gel bugün babamla gezmeye gidecekmiş. Sabah ben onu aradım. Ee, çıkmadı. Sonra tekrar aradım. Dedim anne akşam bir işiniz yoksa gelin ben de oturalım. Hem ben yemek hazırlayayım birlikte yeriz dedim. O da tamam olur babanla biz e, gezmeye gideceğiz Recklinghausen'a dedi. Oradan doğru gelirim o zaman dedi. Ben de tamam dedim. Şöyle buzluğumda etim vardı. Böyle bir et yemeği yapayım diye düşündüm. Ondan sonracığıma babamın canı böyle Auflauf tarzı bir şey çekmiş. Brokolim vardı. E, brokoliyle Auflauf yapacağım. Onu fırına atacağım. Bunun yanına çok az bir şey de şöyle bir bardaktan bir pilav yapıp bir de bir çorba yapayım. Böyle bir ısınayım. Bugün gerçekten kendimi e, ısıtamıyorum. Çok soğuk var. Bir de büyük bir ihtimalle bütün camlar açıktı. İşte camları sil, onu sil, bunu sil derken e, bir üşüme geldi. Isınamadım hala. Bir de e, güzelce şöyle bir e, şehriye çorbası yapasım var. Salçalı, bol sarımsaklı gelen. Bu şekilde. Siz bu arada benim mutfağımda birkaç yenilikler oldu. İçinin karışıklığına bakmayın. Yani hoş karışık değil ama buraya daha güzel bir düzen yapacağım. Şimdilik e, bunları böyle buraya koydum. Bu, bunu bana annemin arkadaşı vermişti, Arzu yenge. Gelininin bu hatta. E, hani atacakmış. O da Özgü kullanmak ister misin dediydiler. Ben de olur kullanırım, hani niye olmasın dedim. Mutfağına yakışır dedi. Bunu bana getirmişlerdi. Çok uzun zaman oluyor. Ancak takmaya fırsatımız oldu. Babam bunu böyle takıverdi bana. Hatta ben buraya böyle ışıklandırma taktım. Bakın olacak mı bakalım. Heh. Şöyle ışıklandırma yaptım. Çok hoşuma gitti. Bu baharatlar buradan kalkacak. Ben buraya şöyle bir tane daha raf yaptıracağım. Ya buraya ya da şu şekilde. E, bütün baharatlıklarımı böyle oraya koymak için. Şimdilik bu şekilde yaptım. Bir de biliyorsunuz ki bu dolabım benim Şuradaydı. Burası e, normalde boş kalacaktı. Ama e, biz o dolabı oraya şimdilik koymuştuk. Ve bunu bana babam buraya monte etti. E, takmak için şeylerini aldı geçen hafta. Ve böyle çay bardaklarımı koydum içerisine. Çok güzel oldu gerçekten çünkü e, bardaklarımın bir kısmı şu dolaptaydı, bir kısmı şuradaydı çekmecelerde ve istemiyordum. Ve genelde şöyle buranın içi de hep bardaktı biliyorsunuz ki. Ee, onları oradan kaldırdım. Daha sonra hatta babama benim bu dolabımın içi aslında burası buzdolabı yeri. Ee, birçok kez söylemiştim galiba. Ama o zaman e, bu mutfağı alan kişi buzdolabının içinden çıkartıp e, annemgildeki olan buzdolabını almışlar. Buranın içine de işte raf yapılması gerekiyordu. Babam şimdi bir tane rafını yaptı. Bu raf buranındı. Ee, bir tane daha böyle rafım var ama bu raf çok uzun. Nerenin rafı olduğunu da anlamadık. Bir yerden artmış ama anlamadık. Her neyse babam onu güzelce kesip şuraya e, bir tane daha raf yapacak benim için. O zaman bu kahve fincanlarını da hani oraya koyarım. İşte tatlı tabaklarımı, bardaklarımı falan da hani oraya koyarım dedim. Burada da böyle su bardaklarımı koydum. <clears throat> Bu şekilde babam bana sağ olsun her şeyimi yaptı. Hatta e, mutfakta buranın e, listesi takılması gerekiyordu. Çıta deniliyor galiba. Bir de buranın ikisi takılmamıştı. Onları da halletti. Hatta diyorum ki ne kadar çok fark ediyormuş bir çıtanın mutfakta, hani yani bir odada yeri ne kadar farklıymış dedim. İnsanın gözü böyle bir güzel, hani güzel görünüyor. Çok hoşuma gitti. Gerçekten artık evimde hiçbir şeyim kalmadı. Bir tek salonum kaldı. Orayı da işte tekrar böyle nişamba yapıp dolaplar falan almam gerekiyor. Yoksa hiçbir işim kalmadı. Çok şükür babam Allah razı olsun e, hallediverdi her şeyimi. Böyle ben şimdi bu etlerimi güzelce bir doğrayayım. E, brokolimi falan böyle soslayayım. Borcam da böyle kenarda e, tutayım. Onlar geldiklerinde hemen işte eti yaparım, pilavı yapıyorum, Auflauf'u pişiriyorum derken e, her şey hazır olur. Zaten annemgil orada balık ekmek yiyecekmişler galiba. Nordsee var. E, yani Almanya'da böyle balık restoranı gibi bir şey var. Ekmek arası balık yeniliyor. Annem çok seviyor onu. E, biz ondan yiyeceğiz zaten, hemen acele etme yemek yapmakta dedi. Sonra acıkınca hep birlikte yapar yeriz dedi. E, ne kadar çok dedi dedi dedim, farkındayım. Her neyse ben şimdi şu etlerimi güzelce bir doğrayayım.
Ben şimdi <clears throat> sizlerle birlikte şöyle patates, e, havuç, e, brokolili patatesli gratenimi hazırladım. İçine e, iki paket krema koydum. Çok çok az da böyle süt gezdirdim üzerinden. E, işte tuparın içinde birazcık e, baharat kaldıydı. Çok az süt koyup onunla böyle üzerine e, döküverdim. Şöyle kaşar çıkarttım buzluğumda hemen vardı. Daha sonra etimi böyle kısık ateşte üç ile dörtte böyle suyunu çekene kadar güzelce pişiriyorum. Daha sonra bunun içine bolca soğan bir de domates ekleyeceğim. Başka hiçbir şey eklemeyeceğim. Aslında biber olsaydı biber de eklerdim. Ama biberim yok. Ama olsun, önemli de değil. <clears throat> Bu şekilde e, ana yemeklerimin bir kısmını halletmiş oldum. Sadece pilav ve çorbam kaldı. Onları da zaten dediğim gibi annemgil geldiğinde hallederim. Erkenden yapmaya gerek yok. Sıcak sıcak yeriz. Böyle bakalım, ben şimdi içeri geçeyim ve programıma devam bakayım. Yemekteyiz programı var. Şu koltuğuma tekrar uzanıp şöyle güzelce bir keyif yapayım. Annemgil bana yazdı, biz yola çıktık kızım diye. Dedim ne yapayım, hemen hazırlayayım yemek dedim. O da yok. <coughs> Biz bir gelelim. Ee, <coughs> ay daha sonra birlikte yaparız dedi. Şöyle mumlarımı yaktım. Kışın vazgeçilmezim. Çok severim mum yakmayı. Şöyle hemen bir çerez tabağı hazırladım. Geldiklerinde biraz böyle biraz ilk çerez falan yeriz diye bir sorarım. Çay mı demleyeyim yoksa çayı yemekten sonra mı demleyeyim diye. Bu şekilde birkaç bir şey çıkarttım. Bardaklarımızı da suyumuzu da koydum ve annemlerin gelmesini bekliyorum.
Evet, bütün yemeklerimiz hazır. Şöyle şehriye çorbası yaptım. Yani şehriye değil de kuskus çorbası. Daha sonra şurada pilavımız var. Daha sonra şöyle et sotemiz var. Ve Auflauf'umuz fırından yeni çıktı. Acayip sıcak. Şimdi ilk önce hepimize çorbamızı koyuyoruz. Daha sonra ana yemeklerimize geçiş yapıyoruz.
Çeker misin?
Kafam nasıl Özge?
Ay yorgunluktan uyuyakalmış, uyuyacaksmışım neredeyse şeyde koltukta. E, Allah razı olsun Özge'nin elleri gelleri dert görmesin. Biz alışverişten direkt buraya geldik. Oturduk oturduk şimdi Özge yemek hazırlamış bize, Allah razı olsun, el kol dert görmesin.
Evet.
Biz orada Nordsey'de balık yemiştik azıcık, zaten küçük şeylerde yemiştik. Çok yemedik buraya geleceğiz diye.
Yeni Angebote buldum.
Hı, iyi güzel.
Bunun içine şimdi biz yemeğe
<laughs>
Eine, bir tane bezahlen, bir tane
devam.
Evet.
bedava.
İyi, süper. Şöyle salatamızı da yaptık. Ekmek de çıkarttık ve karnım artık afiyet olsun.
Hı. Evet.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi dün akşam annemler e, buradayken yani kapanış yapmayı unuttuk. Sizlere şöyle ertesi gününden e, bir kapanış yapayım dedim. Umarım annemle benim vlogumu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.